Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda daima artan veya daima azalan fonksiyonları inceleyeceğiz kısaca. Bu ne demektir, nasıl anlarız buna bakacağız. Şimdi şunu bir hatırlayalım. Bunu e, bir önceki videoda konuşmuştuk. Birinci türevin kökleri bana neyi veriyordu? Maksimum veya minimum yaptığı noktaları veriyordu. E, maksimum noktaları ne anlama geliyor? Fonksiyon başladı yukarıya çıkmaya. Maksimum noktaya geldikten sonra aşağıya inmeye başlıyordu. Veya inerken minimum noktadan itibaren yukarı çıkmaya başlıyordu. E şimdi o noktalar benim elimde bulunmazsa bu fonksiyon hiçbir şekilde aşağıya dönemeyecek veya e, yukarıya dönemeyeceği anlamına geliyor. Doğru mu? E şimdi birinci türevin kökü yoksa o zaman maksimin noktası yoktur. Maksimin noktası yoksa bu fonksiyon ya daima artandır ya da daima azalandır. Hemen inceleyelim fonksiyonla. E, elimizde bir fx fonksiyonu var. Türevini alalım bunun. F türev x nedir? on iki x kare artı üç. Kökünü alalım, bulalım. X karenin buradan ben eksi üç bölü on iki olduğunu buldum. E şimdi herhangi bir e, kare ifadenin sonucu negatif olabilir mi? Tabii ki olamaz. Reel sayılarda olamaz. O halde ben diyorum ki reel sayılarda bunun bir kökü yoktur diyorum. Doğru mudur? E, o halde bu ya daima artan ya da daima azalan olacak. Bunu da nasıl anlayacağım? E, katsayıya bakarız. En büyük ifadeli ifadenin katsayısı pozitifse artan, negatifse azalan olarak inceleyebilirim. Baktım buraya artan, o halde diyorum ki bu daima artan. Tabii bu artanlık azalanlık farklı şekillerle de incelenebiliyor. Ben elimdeki örneklere göre bunu inceliyorum. Onu da başka bir videoda bakarız. Ee, aşağıdakine bakalım. Hemen türevini alalım. Nedir bunun türevi? Bunu şunu yazmayı unutmuşuz. sekiz x olacak. Türevini alalım hemen. Ne olacaktır? Eksi dokuz x kare eksi sekiz oldu. Doğru mu? E o halde bunun kökünü bulmaya çalışırsam ben x karede ne olacaktır? Eksi sekiz bölü dokuz gibi bir ifade gelecek. Yine kök yok. O halde yine bakıyorum. Azalan daima azalan daima artan mı? En büyük ifadem x küp, katsayısı negatif. O halde diyorum ki bu da daima azalan olacaktır. Azalan. Şu da artan. Umarım anlamışızdır. Eğer anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz bir e, konu varsa onu yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.